Ben çıkıyorum Nereye kızım önce bir yemek yeseydin Yemeğe ayıracak vaktim yok Restel'in provası var Ve ben hala aynı yerde takılıp kalıyorum Bu ne ya şimdi Her şey o kadar üst üste geldi ki Sınavlar Restel Üstüne bir de Feyyaz'ın gerçek babası olmadığını öğrendi Uf, Taşınmaya da ikna edemiyorum Ne yapacağımı gerçekten bilmiyorum Emre Suzan, bak ne diyeceğim. Hep birlikte bir tatil'e çıksak. Ee, mesela İtalya'ya. İtalya mı? Bir keresinde en çok görmek istediğim ülke demişti bana. Hem keyfi yerine gelir, hem de seyahat dönüşü buradan taşınmış oluruz, ha? Onu böyle ikna edebileceğimizi hiç sanmıyorum. Bence denemeye değer. Hem de o adamla görüşmesine engel olmuş oluruz. Ne dersin? Bilmiyorum. Enver çok heyecanlıyım ya. Elim ayağım titriyor. Sanki konsere ben çıkacağım. Sakin ol. Bence Nazlı herkesi büyüleyecek. İnşallah. Bu arada güzel sanatlardan birkaç hoca gelmişti mi? Ha? ha Nazlı. Bak sakın panik yapma tamam mı kızım? Sanki evdeymişiz ben ve Enver abine çalıyor musun gibi düşün. Hep aynı şeyi söylüyorsun. Evet doğru. Konserden sonra sana harika bir sürprizimiz olacak. Biliyorum. Annem hakkımdaki gerçekleri anlatacak. Söz verdi. Sadece o değil. Sen, ben ve Emir abin senin görmeye çok istediğim bir yere gideceğiz. İtalya'ya mı? Evet, İtalya'ya. Gerçekten mi? İnanmıyorum. Nihayet yüzün güldü kızım. Sevindin değil mi? Nazlı'cığım, hadi. Nazlı, başarılar ya. Hadi sonra konuşuruz. Lafı bile yüzünü güldürmeye yetti. Bence İtalya, Nazlı'ya harika gelecek. That's <sighs> Bugün bir hastamla görüşmem gerekecek. Çok uzun sürmez. Tamam ama çabuk dön. Biz yapacağız şimdi. Tamam. Tabii tabii anlıyorum ben sizi Feyza hanım ama aldığınız aşılardan sonra ateşinizin yükselmesi normal. Ben bir röntgenlerinize bakayım. Bir saniye lütfen. Arabadaydı. Bir saniye. Kızıma ne yaptıysanız her şeyi anlatacaksınız. Ne pahasına olursa olsun. Ve geçmişte işlenen her günah, gün gelir, gölgesini salar en mutlu anların üstüne. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.